Mülakat beklemeye girin.
Bilir misin ya? Hepsini çekebilir
Selamünaleyküm. Bizim e, birkaç tane isteklerimiz olacak. E, istiyorsan bizim sunucuda atarım. Biz elli kişi falan varız. Founder burada mı?
Ee, şu an ben varım. Bakın ben de moderatörüm, ilgileniyorum.
E, yok mu başka şey? E, üst yetkili.
Yetmiyor mu? Ben varım ya, yetmiyor mu?
Yani sen istekleri karşılayabilir misin? Ondan soruyorum.
Sen önce bir alabilecek miyiz biz seni bir? Sen isteklerini söyle bakalım bir.
E, şimdi şöyle e, biz şu şekilde göstereyim. E, şu Lucas'e denilen arkadaşımız e, W W E şey istiyor, komutu istiyor. SmackDown komutu istiyor. Sovix'te. El Padrino dans komutu istiyor arkadaşımız. Miavsera gördüğünüz gibi duş alıyor. Fakat e, birazcık kasıyor.
Hı hı.
E, ondan sonra e, Harbici Pro Mahmut var. O arkadaşlarımız da gelecekti ama fakat çekmemişsiniz.
Derdin ne senin? Dalga mı geçiyorsun? Akıllı mısın sen?
Hayır canım, biz kendi isteklerimizi söylüyoruz burada ya.
Komik misin sen? Sen komik misin?
Hayır, isteklerimizi söylüyoruz. Gerçekten isteklerimiz bunlar.
Taşak mı geçiyorsun yavşak?
Daşak geçmiyorum. Bağırma öyle, sikerim he.
Ananın anasını senin.
Kayıt beklemeye girin beyler.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
E, fakat bizim birkaç tane isteklerimiz var. E, arkadaşlar yayınları verin. E, rol, yaptıklarımız rolleri görsün arkadaşlar. Şimdi e, şu şekilde Tol arkadaşımız e, banyo yapıyor. E, ondan sonra bir tane yüzde yetmiş iki engelli arkadaşımız var. Can diye. Can diye bir arkadaşımız var. yüzde yetmiş iki engelli şu anda gördüğün gibi. <laughs> Tolunay kardeşimiz banyo yapma, banyo yapma rolü istiyor. Sovix Sovix kardeşimizse, Sovix kardeşimizse W W E emotu istiyor. Var mı?
Ee, bir dakika. Bir...
Banlamayın lan beni artık. Kayıt beklemeye girin.
Abi.
Oo. Oy. Mikrofonları kapatın arkadaşlar.
Arkadaşlar midemde sıkıntı var da kusura bakmayın.
Ee, yaklaşık elli kişi kadar varız. Hani sunucumuzu kalkındıracağımızı düşünüyoruz. Hani bunu ego olarak düşünme. Ee, elli kişi kadar geleceğiz. Fakat bizim e, kankam isteklerimiz var.
Tabii.
Ee, yaptığımız roller birazcık e, saçma gelebilir fakat e, arkadaşlar verin yayınlarımızı e, gösterelim. E, şimdi e, şu şekilde dans komutları istiyoruz. E, yüzde yetmiş iki engelli olan Can kardeşimiz var. E, ona da şey istiyoruz.
W W E. Ya amına koyayım konuşamadım ya. Ee, bizim e, fakat şöyle söyleyeyim. Yaptığımız roller biraz sıkıntılı. E, yani raconlu biraz, yani nasıl söyleyeyim. Sıkıntılı insanlarız. Öyle söyleyeyim. Ee, yayınlarımızı verelim istersen.
Hı. Verin. Ee, Batuhan.
Biz böyleyiz kanka. Bizi e, kabul edebiliyorsan.
Batuhan ee... Batuhan bak bende de
Video kaydını alıyorum şu anda.